on bir Şubat iki bin yirmi üç günlerden cumartesi, depremzedeler için Korgan Belediyesi'nin topladığı yakacak yardımların kamyona yükleniyor. Dün sanırım iki tane şey dol-, dolmuştu tır. Bugün de bir tane daha yükleniyor. Bizim insanımız gerçekten zor zamanda birbirine sahip çıkmayı biliyor. Cumhuriyet Meydanı. Arabayı da çekelim. Şöyle. Şunu da çekelim şöyle. Ne yazıyor? İmamoğlu. Orada Korgan Belediyesi yanında yazıyor. Şuradan yandan da çekeyim biraz. Sen abi buraya bak sen. Sen buraya bak başkanım sen. Tuncay Başkan arabanın üzerine çıkmış.